Herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul-Antalya yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Şüpheli yakalandı. Desteğe gerek yok.
Benden uzak dursun. Benden uzak dur.
Hani kendini teşhir etmemen gerekiyordu?
Öyle gerekiyor. Ama bence yaptığı şeye uygundu bu.
Evet, yani.
Hepsi ondan etkileniyor çünkü insanların arzularını ortaya çıkarıyor. Ama ya ondan etkilenmelerinin nedeni tam olarak buysa?
Yani diyorsun ki Lucifer insanların arzularını onlara geri yansıtıyor.
Yani herkes en büyük arzusuyla olmak ister.
Evet, ben katılıyorum ama Lucifer'a baktığımda en büyük arzumu görmüyorum.
Geçenlerde bir arkadaş DM'den mesaj attı bana.
Yani bunun anlamı...
Yani onun gerçek halini görebilen tek fani insan sensin.
Hiç ağır vasıta tecrübesi olmamış, kamyon kullanmamış, tır şoförlüğüne direkt geçmek istediğini söyledi.
Yani paylaştığımız her şeyde manipülasyon.
İnce gerçek.
Eğitim veren yerler var.
Hediye olan sen değilsin.
Ama tabii ki ilk başlarda çok cüzi bir miktarda ödeme yapıyorlar.
Hediye aslında bu özelliğin.
Bence en sağlıklısı belli bir
Evet ama onu savunmasız hale getiriyor.
kariyer geçmişi olması lazım. Ben de kendimden bahsetmiştim.
Bu konuda konuşmak istediğim bir yer var.
Kamyonet şoförlüğü yaptım. Kamyon şoförlüğü yaptım. Tonajlı araçlar kullandım.
Peki.
Çünkü tonajlı aracı rampa aşağı, rampa yukarı nasıl kullanman gerektiğini iyi bilmen gerekiyor.
Öz ebeveynler için veri tabanı ibrahnamesi. Böylece evlat edinilen çocuklar isterse onları bulabilir.
Tekniğini kavraman gerekiyor.
Annenle baban için kelle avcılığı gibi.
Altyapımı sağlam oluşturdum.
Teşekkür ederim Mace.
Ondan dolayı tırda çok fazla zorluk yaşamadım.
Bu mükemmel.
Ama tabii ki tırla kamyonun arasında dağlar kadar fark var.
Tercih hakkı kızına vermen gerekiyor. Tamam.
Kamyon tek parça, tır ise iki parça.
Buna mecbursun.
Annenle görüştün değil mi?
Kontrol etmesi biraz daha zor kamyona göre. Basamakları tek tek çıkmak yerine direkt en üst kata
Annene ne söyledin?
Hiçbir şey.
çıkmanın bir mantığı yok. Bu kendinize de zarar verebilir.
Ondan nefret ettiğimi söyleyemedim. Onu affettiğimi söyleyemedim. Ona hiçbir şey söyleyemedim.
Bir şeyleri tecrübe edinerek yavaş yavaş ilerlemek bence en makul olanı bu.
Hiç.
Ve tabii ki seçim yine size kalmış.
Çünkü o gitti.
Bu sadece benim düşüncem.
O öldü ve
Buraya gel.
Bu sefer de farklılık olsun diye gece yolculuğu kayıt almak istedim. Umarım açıyı beğenirsiniz.
Tercih ediyorsan
Aşağıdaki abone ol butonuna tıklamayı unutmayın.
ben de seni
Kanalımız büyüdükçe daha kaliteli videolar, daha fazla içerik üretmeye devam edeceğim. En başından dediğim gibi yorumlarınız benim için değerli. Videoların uzunluğu konusunda düşüncelerim var. Geçenlerde deneme olarak bir 30 dakika, bir 55 dakika, bir 47 dakikalarda falan videolar paylaştım. Bu paylaştığım videolar sanırım bazıları için sıkıcı oldu. Onun için videoları gerçekten daha kısa kesmeyi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu lütfen yorumlarda belirtin. Gece yolculuğu ayrı bir keyifli ya. Gece lambalarım nasıl? Pratik zekamı kullanarak lambaları eşimin ojesiyle boyadım. Ve gayet iyi oldular. Gayet loş bir ışık oluşturdum.
Durun.
100 kilometrede 32 litre mazot yakmışım.
İkiniz birlikte mi geldiniz?
Aa, hayır. Tamamen alakasız bir konuda biraz konuşabilir miyiz?
Bu şu an şirketin bana verdiği tam sınırda.
Evet, lütfen. Hı?
Evet tabii.
Aa, tamam.
Biraz daha düşürmem gerekiyor.
Evet, öyle oldu.
Aman tanrım, ilişkinizin olduğunu bilmiyordum.
Yüküm biraz hafif.
Yani umuyordum ama ikinizin bam çiki bam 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 bam.
Hayır, hayır. Sadece öpüştük.
Hı hı.
Sonra bir sen aradın ve işte buradayım.
Varasıya kadar
Evet.
düşürürüm diye düşünüyorum.
Telefona bakmak zorunda mısın?
Çalışma alanında seks hayatını tartışmak istemiyorum o kadar, tamam mı?
Umarım düşürürüm yani.
Bu yüzden hadi başlayalım.
Aa, hı hı. Hı.
Ve tabii kahvemiz.
Pekala Ela, ne durumdayız?
Abaza.
Sen de mi?
Hayır. Abazan ikisi ayrı.
Nerede olursan ol kahve şart.
Pahalı bir DJ kulaklığı. Ayrıca cinayet silahımız. Zavallı DJ Matt Pex'e elektrik çarpmış.
Kulaklıktan nasıl elektrik çarpar ki?
Aa, şey işte pedlerden çıkan minik gümüş rengi kabloyu görüyor musun? Şimdi akım kablodan geçip tele Buna bir de deniz havası ve adamın teri eklenince ortaya çıkan şey maksimum voltaj oluyor.
Ha. Hmm.
Aa, bu manyak bir DJ ismi olur.
Bana sorarsan bütün DJ'ler manyak.
Ya, hiç ipucu var mı?
Henüz cinayet olduğundan bile emin değiliz. Yani bu bir donanım sorunu da olabilir tabii, değil mi?
Harika, o zaman eve gidebilir miyiz?
Biliyor musun? Biraz bekle.
Evet.
Tamam. Pioneer piyasadaki en iyi mikserlerden. Ve işte sigortanın bağlantısı kesilmiş.
Bağlantısı kesilmiş.
Ve şuna bir bakalım. Kasti yapılmış gibi temiz kesilmiş. Pek sahneye çıkmadan önce biri teçhizatına zarar vermiş. Bunun yanında elektrik teliyle kulaklığı da hesaba katarsak bu büyük olasılıkla cinayet.
Kızarmış DJ'mizin... Ben! Chloe kaçırıldı. Michael tarafından.
Kütahya'yı geçtik.
Planladığı meleklikleri yapmadan önce Chloe'yi bulmamız gerekiyor.
Hava gitgide kararmaya başladı.
Dur, dur, dur. Kaçırıldı mı? Bu yüzden mi herkes alarma geçti? Neden
45 dakika molamızı yaparken kahvelerimizi de hazırlayalım.
Pek sayılmaz. İtiraf yok, kanıt yok. Onu tutamayız. Ayrıca bana da masum gibi geliyor. Yani
O kadın hakemi öldürmemiş olsa da asla masum kabul edilemez. Zavallı JJ'yi kalıcı olarak yaralamış. Sürekli yargılayan bunaltıcı annesi yüzünden sorunlu bir insan olacak. Asla normal biri gibi yaşayamayacak. Ve normal biri gibi sevemeyecek.
Oh.
Evet. Onun için üzgünüm.
JJ'in yapabileceği tek şey o zorbayla bağını kesip mümkün olduğunca uzağa gitmek.
Ya da belki aksine ailesiyle yakınlığını korur ve sorunlarını beraber çözmeye çalışırlar.
Her çıplak gördüğümde tek kuruş kenara atsaydım şimdi harekete
Son bir dakika.
biraz yağmurlu yerde yanıma düştü.
Şu tepsiyi verir misin lütfen? Acaba...
Karmış.
Nasıl? Nasıl olmuş?
Biraz acı olmuş. Nereden aldın?
Bu sabah Bolivya'dan aldım. Oraya has bir cins ve organik. Ve müthiş bir çiftçi. Adı da iyi. Jesus. Kendilerine özgü bir kavurma sistemi var.
Tamam. Kahve muhteşem, tamam mı? Sen kazandın.
Oldu. Ben kazanmaya çalışmıyorum. Senin için her şeyin iyisini istiyorum, ne var bunda?
Haklısın. Ben özür dilerim. Ve kahve için sağ ol.
Şimdi hareket zamanı.
Rica ederim.
3 saatlik daha yolumuz kaldı.
Evet. İşe ne zaman dönüyorsun?
Aslında ben hemen gidiyorum baba ama ben de sabah
Gitgide enerjim tükenmeye başlıyor.
rahatladım.
Eskiden olduğu gün çalışıp bir gün dinlenirdim. Zaten başka ne yapabilirim?
Ben ne bileyim baba, taciz edecek başka çocuğun yok mu? Yani ziyaret edecek.
Ayrıca McVeigh'in kamyonetini incelemeyi de bitirdik ve aramızda kalsın çok pisti. Çok edepsiz bir adam. Neyse, yani kamyonette çöp dışında bir de uzun saç teli buldum. Çantasını koyduğu yerdeymiş. Laboratuvarda saçın turuncu ve maviye boyandığı bulunmuş. Geçici boyadı iyice çıkamaz.
Taraftarların maçta kullandığı cinsten mi?
Evet ve anlaşılan Rockwell renkleri turuncu ve mavi olan bir okula hakemlik yapmış. Yani listesi.
Ama o bu tartışmalı karar verdiği maçın taraftarından değil.
Adam uzun süredir hakemmiş. Başka tartışmalı kararları da olmuştur. Belki de Memphis'te de oldu.
Kesinlikle mümkün. Ama Steve'i öldüren kimse Koç McVeigh'le tartıştığını biliyor olması gerekiyor.
Evet, yoksa suç alacak bir şey bulamazdı.
Tamam. Ben JJ'yi arayayım. Bakalım koçla tartıştıkları gece otoparkta Mad Max'ten kimse var mıymış? Ne zaman alınır?
Renata.
Merhaba dedektif.
Merhaba. Keyfin yerinde babam senin tartışma.
Sabaha karşı 5'te oradayım.
Doğru evet.
Öyle gözüküyor. Ve fotokapanı geçtik.
Açıkçası o kutsal haberden ayrı gösterileri burama kadar gelmişti.
Merhaba fotokapan.
Bahsediyoruz.
Ha evet, biliyorum insanlar fark etmiyor galiba ama babam artık kaprislerle insanlara şarkı söyletip dans ettirmeye başlıyor. Herhalde daha fazla patronun tasdikimizde.
Vay canına, evet bu çok garipmiş.
Nasıl hep öyledir. Müziği yetersiz kullandığında ilahi bir heyecan katmak ister. Bana işte hep yargıdır. Bunu yaşadığını düşünsene, ezelden ebediyeti.
Evet, düşünsene.
Sen neye bakıyorsun?
Tanık ifadeleri. Ha, şu işe bak. Mad Max listesinde değil mi?
Sadece hepimiz için üzüldüm. Evet.
Teslimat noktasında tekrar görüşmek üzere. Hava aydınlanmaya başladı ve biz Antalya'ya giriş yaptık. Bir 7 dakikalık yolumuz kaldı. Zorlu bir yolculuktu. Gider gitmez direkt kafama vurup yatmak istiyorum. Bir elimizi yüzümüzü yıkadık, şimdi devam. Çok fazla bir yolumuz kalmadı ama bir yerden sonra insan dayanamıyor.
Nereye sokuyor bizi? <clears throat> Umarım benden önce başka bir araç vardır da biraz yatarım.
Son 2 kilometre. Orada bir yerde olması lazım. Konuma göre. Sağ salim bu yolculuğumuzu da bitirdik artık. Evet. Geldik. Böyle bir kendimizi düzeltelim.
Yatmak için pozisyon alalım. Bu görevi de başarıyla tamamladık.